Evet, bugün bir çalışma yapacağız. Bakalım. Sencer baba gel. Gel. Gel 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 gel. Evet, şimdi annesi çağıracak.
Gelmiyor musun? Gel bana.
Hayır.
Hadi gel.
Gel oğlum.
Hey, gelmiyor bana.
Tut bakalım.
Bana gelmiyor bu Sencer Efendi.
Şimdi bir daha.
Bu Ediz Sencer bana gelmiyor.
Sencer. Sencer baba. Gel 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 gel. Çabuk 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 çabuk.
Seni seni seni. Hem cinsine gidiyor değil mi?
Çağır.
Gel. Gel bana hadi. Gel.
Yok.
Vay seni vay vay vay.
Bir daha tut bakalım.
Vay vay babasının
Evet, bir kere daha deneme yapıyoruz.
Babasını seviyor, annesini
çok mutlu oldu.
Şimdi bir daha deniyoruz.
sevmiyor.
Şşt, öyle deme yok.
Çağırmadan geliyor zaten.
Ortayı tut. Sencer baba gel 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 gel. Evet, şimdi bu sınavı bir
Devam ediyoruz efendim.
Ehe. Bu da bir küçük boyun, bir üst boyun. Gel bakalım. Çağır bakalım.
Gel kızım.
<laughs> Bak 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 bak.
Aferin benim balıma.
Şimdi ben çağırayım. Gel. Gel gel. Lan gel. Lan gel. Evet, büyüyünce bu hale geliyorlar. Şimdilik böyleler. Çağır Fatma.
Gel. Gel hadi gel. Vay seni vay.
<laughs> Kapatalım, tamam.
Bay bay.
Bay bay.